İçimde bir sıkıntı var. Sanki duvarlar üstüme üstüme geliyor.
Vesvese yapmıyoruz Aliye teyzeciğim, vesvese yapmıyoruz. Bakın ne kadar güzel bir gün, hava çok iyi. Kurduğum planlar tıkır tıkır işliyor. Hicran bu konaktan ha gitti, ha gidecek. Eli kulağında.
Pes vallahi. Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun aklım almıyor.
Çünkü her şey istediğimden de iyi gidiyor. Çünkü istediğimi almama çok az kaldı.
Keşke nişan konusunda da aynı şeyi söyleyebilseydik.
Anlamadım.
Diyorum ki sen daha nişan tarihini almayı beceremedin. Bak adam geleli üç gün oldu, şak diye nikahı kaptı.
Aliye teyzeciğim, konuştuğumuzda siz de yanımızdaydınız. Ya Emre çok yoğun olduğu için ilgilenemiyor. Hatta ben aradım onun için, ben konuştum organizasyon şirketiyle.
Emre nikah konusunda isteksiz olduğu için, ilgilenmek istemediği için öyle söyledi. Hala bunu fark edemiyor musun? Artık gözünü açmanın zamanı geldi. Sana da günah.
Sizin bunları söyleyebildiğinize ben inanamıyorum ya. Ne kadar art niyetlisiniz. Daha düne kadar benim yanımdaydınız. Şimdi ne değişti? Gerçekten içiniz fesat. Teessüf ederim.
Ben gördüğümü söyledim Yelizciğim.
Yazık. Çok yazık.
Ya sanki bilekliğimi verirken böyle bir imalı hareket etti. Bir şey biliyormuş gibiydi. Ya Berkay sence anlamış mıdır evine girdiğimi?
Ya boşuna panik yapıyorsun. Anlamamıştır. Ya hem anlasa bu kadar rahat mı davranırdı?
Yine de çok gerildim.
Kendini yiyorsun şu an. Lütfen sakin ol. Anlasa farklı türlü davranırdı zaten.
Pardon, bakar mısınız? Hesap lütfen.
Ya bir şey öğrendiyse? Nereleri kurcaladı ki? İlaçları bulduysa yandım demektir.